Hayırdır Tatar? Kötü bir şey mi var?
Harbinin kopardım dediği kelle var olmuş.
Doğru mu bu Harbi?
Ya gene mi beceremediniz siz? Ben size Varol'u alıp getireyim dedim. Yok dediniz. Ya hem beceremiyorsunuz hem de topu bana atmaya çalışıyorsunuz.
Bana bak. Doğru düzgün cevap ver Harbi. Bu işin içinde var mısın, yok musun?
Ne cevap verecek Gevaşlı? Şevket'e Varol'u öldürttü, şimdi karşımıza geçmiş, keyfini sürüyor. Sizi bilmem ama benim artık bu masada oturmak için bir nedenim yok. Sana en başından söylemiştim Turan. Ne seni bilirim, ne de Gevaşlı'nın hatırını. Bu zamana kadar çenem konuştu. Bundan sonra artık silahım konuşur.
Lafını bir Tatar. Ben silah tüccarıyım. Silahlar konuşacaksa hasmım bitene kadar benim mermim bitmez.
Bu işin tadı kaçtı. Biz bir olalım, birlik olalım diye uğraşırken ben derdine düşenler bizi zayıf bellemiş. Bundan sonra herkes kilosu kadar Harbi.
Bir dakika durun beyler. Tatar. Ömer gelmiş. Oturun bir dinleyelim.
Of be Turan Bey. Çocuk sesi seviyor olsam çocuk yapardım. Bu yaştan sonra şikayet dinleyemem ben.
Şikayet etmeye gelmedim. Şikayetinizi çözmeye geldim.
Söyle bakalım Kirvem. Varol'u kim götürdü? Harbi mi?
Ben götürdüm.
Harbinin adamı peşimizde. Varol'u Tatar'a götüremeden öldürecek.
Ne yapacağız? O zaman Tatar gelsin kendi alsın adamı.
Olmaz. Ellerimle teslim edeceğim, söz verdim. Hamza, Davut'u yol için hazırla.
Anlamadım reis. Davut?
Madem Harbi'nin adamı peşimizde, biz Ali ile Davut'u çıkaracağız. Onlar bizim peşimizden gelirken sen de Varol'u çıkaracaksın.
Ömer. İyisiniz ya.
İyiyiz Hamza. Yemi yuttular. Gidelim. Varol'u sağ salim huzurunuza getirmem için önce götürmem gerekiyordu.
Hay yaşayasın be Kirvem. Getirin bakalım yılanı. Kimi tıslayacak?
Yani şimdi biz bize ihanet edip Ruslara sığınan bir şerefsizin sözüyle mi hüküm vereceğiz?
Şimdiye kadar sana verdiğim hangi sözü tutmadım Harbi? Ne fırıldağımı gördün?
Şu silah işini bir anlat bakalım Varol. Arkamızdan kimler iş çeviriyormuş bilelim.
Vallahi sizi bilmem ama benim bunları dinlemeye ne vaktim ne de sabrım var.
Otur yerine Harbi. Kapıları kapatın Yalçın. Kimse girmeyecek, kimse çıkmayacak.
İleri gidiyorsun Turan. Sen kim oluyorsun da beni burada alıkoyuyorsun?
Varol Kalaycı konuşacak, ona göre hüküm vereceğiz. Sen de oturup dinleyeceksin Harbi.
Bizim iznimiz dışında hareket edersen
Gideceğin yer mezar olur.
Kaçacak yerin kalmadı Harbi. Bu gece bu hesap görülecek. Otur.
Dostluğumuzun yüzü hürmetine buraya oturuyorsam kimse yanlış anlamasın. Harbi hakkında hüküm vermek kimsenin haddi değil. Harbi hakkında hüküm verecek adam arka cebine kefenini koysun, öyle ortaya çıksın.
Seni dinliyoruz Kalaycı. Anlat.
Ömer'in batırdığı sevkiyat. Yemdi. Asıl silahlar karayoluyla sevk edildi.
Bunları bize niye anlatmadın Harbi? Ya bize güvenmiyorsun ya da arkamızdan bir iş çeviriyorsun.
Harbi'nin de haberi yoktu.
Nasıl haberi yoktu?
Sonradan söyledim. O da sizin gibi sevkiyatın batırıldığını düşünüyordu.
Peki sen niye böyle bir şey yaptın?
Asıl amaç Harbi ile Tatar'ın arasını bozup onları düşman etmekti. Sevkiyat batırılınca Harbi'nin Tatar'a güvenmeyeceğini, silahların başka yolla sevk edildiğini gizleyeceğini biliyordum. O yüzden ilk sevkiyat batırılıncaya kadar Harbi'ye söylemedim. Zaten sonrası da Tatar'a zarf atmaktı.